Selamlar YouTube efendim. Yeni bir gün ve yine Arcane Rush ile karşınızdayım efendim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yanlış ekrana geçiyoruz yine. <laughs> Birden fazla sahnemiz olunca böyle bazen karıştırabiliyoruz. Evet, şöyle bir üzerimizi başımızı düzeltelim. Bugün Fiddle ile oynuyor olacağız efendim. Fiddle'ın elflerine bir denk gelirsek çok sevineceğim. Elflerle oynamasak bile güzel bir verim sağlayabilirdik ama maalesef elde edemedik. Pekala. Bir savaş kaybedersek sonraki turda 2 altın elde etmek gayet güzel olacaktır. Oynayacağımız ırka dükkandan gelen birimlere göre karar veriyor olacağım. Pekala. Aslında bir undead mi gitsek ya?
Ho ho!
Bayağıdır erkenden şunu bulmuşken.
Look who's back!
Ya böyle mouse'la oynayınca maalesef oynanmıyor. Şöyle yapalım. Şuraya geçelim. Ben telefondan oynamaya devam edeyim. Şu şekilde daha rahat. Ya dediğim gibi sanki hani böyle şey gibi böyle bir buluşma, randevu, işte arkadaş ortamındasınız falan. Oturuyor böyle millet telefonuyla takılıyor. Yani oraya beraber olmaya geldiniz. Ama şu anda dikkat dağıtan bir şeyler oluyor. Bir saniyenizi rica edeceğim efendim. Evet. Evet. Hemen devam edelim hızlı bir şekilde. Mouse ekrandan çekeyim, size rahatsızlık vermesin. Undead'lerle oynayacağız ama birimimizi arttırmak daha mantıklı olabilir şu noktada. Hatta bu birimi aldıktan sonra şunu satıp bir level yukarıya gidebiliriz. Buradan yıldız seviyesi 1 bir birim, bir de ona artı 4 artı 4 gayet güzel olacaktır. Bizi şimdilik taşıyacaktır. Şöyle koymamız yeterli olur. Gayet güzel ilerliyoruz şu anda. İlk savaşı maalesef kaybetmişiz. Güzel. İkinci savaşı kazanarak bunu telafi etmeyi başardık. Hemen şöyle ilk 4 arasında kalmayı amaçlıyoruz ki asıl savaş esnasına geçebilelim. Şimdi bu arkadaşı sattığımız zaman, alıp sattığımız zaman elimizi full birayla dolduruyor olacak. Bu yüzden şunu alıp satıp sonrasında biraz oynamamız gerekiyor. Tabii elimiz full olduğu için bunu aldırmıyor. Maksimum 6 kart olabiliyor elimize. Şöyle bir tanesini oynayalım. Şunlara buff verelim. Bu şekilde savaşa geçelim. Aradığımız undead'ler gelene kadar yıldız seviyemizi yükseltmeliyiz elbette. Güzel. Aynen bu şekilde devam. Hızlıca. Şöyle ben bir üst levele çıkacağım hemen.
Bam! Take that, you scallywag!
Sonraki tur, iki tur boyunca yıldız seviyesi 2 ya da 3 bir birim verecekmiş. Şöyle bir tane daha oynayalım. Elimizde yer olsun, ne olur ne olmaz. Sıkıntı yaşamayalım. Birlikten gelecek birimi feda etmeyelim. Güzel, güzel, güzel. En kötü ihtimalle berabere kalmak her türlü bizim için avantaj. Çünkü zaten ilk 4 arasındayız. Ve kupamızın yükselmesi bizim için önemli olacaktır. Pekala. Ne vardı?
Hem de bariyeri var. Bunu oynayacağız. Şu elemanı alacağız. Bir birim sattıkça bu artı 6 artı 6 buff kazanıyor. Ortaya karışık bir kompozisyon da yapabiliriz aslında. Hatta bu da dükkandayken hiç fena bir combo olmayacak şu anda. Neutral'lar, full neutral'larla oynayabiliriz. Hatta bu biraları da buna verelim. Bakın şimdi bu elemanın özelliği değişti arkadaşlar. Normalde satma özelliği yoktu. Sattığı zaman bu statlarını en güçlü dost birimimize aktaracak. Bunu alıp satacağız ve buna buff vereceğiz. Şunu da alıp satıyoruz. Bunu da satıyoruz. Artı 7'ye 7 statlı bir birimi satıp buna 9 artı 9 artı 9 kazandırdık. Çok daha worth. Hatta bunu da satıyoruz. Bunu en başa çekiyoruz. Bu arkadaşı satın alıyoruz. Oynadığımız zaman bütün statı bu elemana gidiyor. Şuradan bir tane aratma yapıyoruz. Biraz da birim avantajı olsun diye bu arkadaşı alıyoruz. Şu şekilde dükkanı <laughs> aslında birim olması açısından şöyle koyabiliriz. Evet, bu şekilde savaşa geçiyoruz. Çok güzel bir birim geldi aslında. Sürekli bir şeyler satacağız. Birim çıkartan birimleri satın almaya özen göstereceğiz. Daha fazla birim sattıkça bu arkadaş çok daha güçlü bir hale gelecek. Hatta dükkandaki o arkadaşı da denk getirebilirsek nefis olur. Mesela şu soldaki birimi aldığımız zaman bize ekstradan bir birim daha verecek. Overwhelm verdim buna, ölemeyenlerle başladığımız bu yolda nötral'lara döndük. Ama yapacak bir şey yok şu anda. Çok daha güçlüyüz. Şimdi şu arkadaşı alacağız. Şimdilik şundan bir daha bulursak çok daha verim elde ederiz. O yüzden oyna sat durumuna geçiş yapmayacağım. Ama bu demek değildir ki birim oynamayacağım. Şöyle bir tanesini oynayalım. En azından biraz daha avantajlı oluruz. Yani kolay kolay şu anda bunu kesecek bir birim yok. Tabii stat açısından söylüyorum. Özelliğiyle kesebilirler. Bir tane kart var, beni öldüren birimi öldürürüm diyor mesela. Ona yapacak büyük bir şey cevabımız yok maalesef. Evet, ikincisini de bulduk. Gayet nefis oldu bu arada. Dükkanı yükseltmekten sonra arkadaşlar bir daha bulursak. Bu arkadaş ikinci bir birim daha verecek bize. Bu da verecek. Ne yapalım? Şöyle seni bir satayım. Seni oynayalım. Seni bir satalım. Seni satın alalım. Keşke bulabilseydik. Şimdi şu elemanı oynayacağız. Şu elemanı satacağız. Şu elemanı oynayacağız. Bu elemanı satacağız. Bu elemanı satacağız. Şu elemanı oynayacağız. Şu elemanı oynayacağız.
Şu elemanı oynayacağız. Şöyle donduralım. Şu köpekli adamı almak istiyoruz. Çünkü bize 2 birim anlamı taşıyor. Yani elflerle oynamak <laughs> istediğimiz bu yolda full neutral. Hatta full neutral değil aslında. Güzel birimleri de toplayabiliriz. Ama gerçi o kafamdaki birimler yine neutral'lardan. <laughs> Şunu satın aldık. Hemen bir dükkanı upgrade diyelim artık. Bunu alalım, bir dost birimimize artı 8 artı 12 gitsin. Hatta ölemeyen koyalım bir tane. Ona denk getirirsek revive özelliği kazandırabiliriz. Şimdi şu elemanı satsak ya da şunlardan birini satsak. Şunu verelim. Okey, bununla oyuna devam edebiliriz bu arada. Bunu en sona koyalım ama. Overwhelm özelliği çok bir önem taşımıyor. Şuna gelseydi tabii ki çok önemli olacaktı ama maalesef. Bizim şansımız bunu ve diğer o sattığımız zaman statların en güçlü dost birimi aktaran 3 yıldızlı birimi aynı anda denk getirebilmek oldu kesinlikle. Buranın şu anda bunlar taşıyor. Şöyle biraz aratalım burayı. Evet, seni bulduk. Şöyle donduracağız. Şu arkadaşı satacağız. Şu arkadaşı oynayıp satacağız. Şu arkadaşı aslında discardlayabilsek 2 tane birim verecek. Çok güzel olacak ama maalesef. Şimdilik bunu oynayacağız. Bu şekilde dükkanı donduracağız. Evet biliyorum harcanmamış altın boşa gidiyor. Ama bu şekilde ben sonraki tura geçmek istiyorum. 3 altını harcayacağım derken çok daha fazla şey Bakın tam da bahsettiğim kart oydu işte. Ama neyse ki bizde Revive var. Yani güzel. En baştan beridir aslında o ölünce Ryzen olarak kalkan kartı bulmamız güzel oldu. Güzel. Nefis nefis nefis. Şimdi kademe 5 bir birim bulalım bakalım. Ne vereceksin? Öldüğü zaman bir tane birime, düşmana lanetleme özelliği veriyor. Şimdi seni şöyle seni bir oynayalım. Seni bir satalım. Seni oynayalım. Ay yanlış şey oynadık. Neyse problem değil. Seni satalım. Seni oynayıp satalım. Sonrasında seni oynayıp sana bir taunt vereceğiz ki rakip ilk bu karta vursun istiyoruz.
Stick with me, and you'll get gobbling good, human.
Bir an önce ölürse bir an önce rakip lanetlenir. Seni de satacağız. Hatta seni de satacağız. Sonra bu elemanı oynayacağız.
Şöyle bir dükkanı yenileyelim bakalım. Ya bu kartı da oynamak mantıklı aslında. Seni satalım. Bir undead'imiz var. Bir tane cücemiz olsun. Keşke bir altınım daha olsaydı. Seni oynayacağız. Şuradan iki tane daha birim satmak istiyorum. Artı 12 artı 12 işte fena bir stat değil çünkü. Hatta ikisini de sattığımız için 24 24. 3'e bunu alsam 2 altınım kalıyor. Uf, zor bir karar. Yani şöyle yapalım şimdilik.
Hold my grog. I'm about to pull off a miracle.
Bunda rage olduğu için maalesef. Ona vurma işte ya. Abi rage'den kaynaklı kaybettik maalesef burayı. Bizim de o Shaco'yu bulmamız lazım bir an önce. Hatta Shaco'yu tank yapacağız şimdi. Taunt yapacağız. Şuna revive versek çok güzel olurdu gerçekten. Seni biz bir alalım. Niye vermiyorsun peki? Yani bu tur maalesef çok bir şey elde edemedik. Şundan arıyoruz. Ölümcül şaka. Neyse ki sorunsuz burayı da atlatabildik. Ölümcül şako. <laughs> Şimdi dükkanı upgradelesem bulamayabilirim. Az param kalacak. Hep iblis satıyorsun. Çok ayıp ediyorsun ama. Abi ver artık ya. E peki madem. Git Ryzen'lara vur. Abi işte Rage olması çok sıkıntıya sokuyor bizi. Ölmüyor. Onların da en iyi yolu <clears throat> ölümcül Shaco'dan bulmak.
Acilen ölümcül şako bulmamız lazım. Seni bir alalım.
Okay, let's smash 'em!
Seni satalım. Bunun görselini güncellemişler. Daha havalı olmuş bu arada. Sonunda ya. Vallahi sonunda. İki taunt'u yan yana koymayalım. Clave'den falan ölmesinler. Hadi bakalım. Abi şuna verseydin ya lanetliyi. Yapma yapma. İki can yüzünden, iki can fazlası yüzünden burayı kaybettik ya. Ölümcül Shaco daha erken gelseydi, hatta onu klonlayıp çoğaltma, daha fazla ondan oynayabilirdik. Full ölümcül Shaco build'i bir gün düşünüyorum, bir gün denk getirebiliriz umarım. Ama o gün bugün değilmiş. Üçüncü olduk. 3K 3'e <laughs> yarışan da budur zaten, 33 altınım var. <laughs> O yüzden hemen bir like atmayı esirgemeyin. Abone değilseniz abone olun. Daha fazla böyle içeriklere erişim sağlayabilirsiniz. Şuradan ödüllerimizi toplayalım hemen. 300 altına ulaşamayacağız gibi duruyor. Evet. Bence gayet kafi. Full neutral kompumuz, hatta birazcık karışık da olsa daha iyi birimlere ihtiyacımız vardı. Bulamadık. Birazcık dükkanın azizliğine uğradık diyerekten efendim YouTube'dan videomuzu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler. Videomu beğendiyseniz bir like. Ya biliyorsunuz, abone olun, like atın işte. İstediğiniz bir isteğiniz varsa baş tacım, yorum yapmayı esirgemeyin, çekinmeyin efendim. Bir sonraki Arcane Rush videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız efendim. Hoşçakalınız. Bay bay.